Herkese selamlar. 2024 İLKBAHAR sezonu ya da mevsimi artık ne derseniz tamamlandı ve karşınızdayım. Bu sezon muhtemelen en güncel takip etmediğim sezon olabilir diye düşünüyordum ama yaz mevsimi duyuruldu ve bu mevsimde pek iç açıcı değil açıkçası. İlkbahar mevsimi gayet iyiymiş, onu anladım. Haftalık olarak takip ettiğim seriler vardı. Yarıda kalanlar oldu, geçmişten gelip tamamlananlar oldu. Onlardan bahsedeceğim. Bazı serileri izlememe sebebim hem serilerden kaynaklı hem de Haziran ayının kendisi. Bileceğiniz üzere bayram vardı ve yakın zamanlarında da Avrupa Şampiyonası başladı. Avrupa Kupası, işte Euro 2024. Vaktim bunlara gitti ve gidiyor. Hatta şu an kayda aldığım zamanda daha final oynanmadı. Finalin sonucunu da merak etmiyor değilim. Bunun dışında da pek yeni serileri izleyesim yok açıkçası. Yaz mevsiminde başladı. 1-2 haftalık gibi bir süre olmuş olsa da yani pek anime izleme havam yok diyebilirim. Biraz ara vermek iyi olacak diye düşünüyorum. Bu sürede mangalara yönelirim yüksek ihtimalle. Neyse, lafı uzatmanın manası yok. Buradan serilere geçiş yapacağız. Nasıl bir akış içerisinde olacak? Birkaç başlık üzerinde yapacağım bu anlatıyı. İlk olarak başlayıp bitirdiklerim, devamında geçen sezondan devam ettiğim ve biten animeler, son olarak da hala devam eden sezonlardan bahsedeceğim. Peşinde de kapanışı yapacağız. İlk bölümümüze başlayalım. İlk animemiz Konosuba'nın 3. sezonu. Kendi tarzına başlayıp yine kendi tarzına devam eden oldukça güzel bir sezondu. Absürtlüğüyle, durumların komikliği ve dramatik anlarıyla keyifli bir 11 hafta geçirdi. Seri sevenlerin ve izlemeyenlerin izlemesini önereceğim bir seri olur. Hikayesel olarak baktığımızda sezon içinde arka plan hikayesi olurken 3-4 bölümlük ayrı hikayeler de oldu ki saray bölümleri ve akabinde olanlar bu sezon genelinde bayağı eğlendiğim kısımlar oldu. Keza finalde de beklemediğim bir şekilde tamamlandı. Çünkü saçma sapan bir şey yapıp genelde şok ediyorlar ama bu sezon yemedi, öyle bir şey yapmadılar. Sonraki sezon için herhangi bir duyuru olmadı ama ben geleceğini düşünüyorum açıkçası. Bunu da çok uzun süre beklemiştik. Umarım çok bekletmezler ve yeni sezona kavuşuruz. Peşinden Mushoku Tensei'nin sezon 2 part 2'si bizlerle. Klasik bir Mushoku Tensei sezonu bizlerle oldu. Yine başlarda vitesi alçak tutup peşinde gaza basmalı, vites attırmalı bir akışa giriyorlar ki benim sevdiğim tarzda güzel oluyor. Tam böyle seriden soğuttukları anda böyle rayına oturtuyorlar. Keyifli keyifli izliyorsun. Finaline baktığımızda da o çarpıcılığıyla, o akışıyla tekrardan merak duygumu kabarttı diyebilirim. Gelecek sezonlara baktığımızda güzel olayların olacağı bölümler, sezonlar olacak. Her zaman olduğu gibi merakla bekleyeceğim bir iş olacak kendisi. Üzerine konuşabilecek veya konuşmak istediğim çok şey olsa da spoiler'a girmeden konuşabileceğim pek şey yok. Eğer girişirsem spoiler'a kaçacağından çok uzatmanın manası yok. Sezon 3'te duyuruldu ama net bir tarih yok. Çıktığında izleriz. Umarım tekrar izleyecek kadar uzun bir süre tutmazlar da Üçüncüye tekrar izlemem. İzlesem pişman olmam tabii ki ama o vakti başka bir seri ayırmak benim için daha mantıklı olur. Gelelim Kaiju no 8. Kendisini mangasıyla tanıdım ki animesine baktığımda da aynı tadı çok rahat bir şekilde aldım. Bazı kısımlarda animasyon olarak problemler olsa da beni rahatsız etmedi. Oldukça keyifli bir hikaye olduğunu söyleyebilirim. Akış olarak da ufak tefek farklılıklar olsa da mangaya sadık bir iş olduğunu söyleyebilirim. Herkese hitap eder mi dersek ben edebileceğini düşünüyorum ama bir sıkıntı var. Bu tarzda çok fazla seri tüketince, ki bu bayağı fazla olabilecek bir tür, izleyesiniz gelmiyor açıkçası. Akış olarak genelde benzer yapıda işler olsa da ben bu seri genelinde ufak tefek farklılıklar olduğunu düşünüyorum. Çok fazla bu tarz izleyenlerin bile sevebileceği bir iş. Seri genelindeki karakterler de fena değil ve serinin merak duygusu da var, yok diyemem. Bir sonraki bölümde ne olacak diye düşündürtüyor. Bazı konularda cevaplanması gereken sorular var. İleri sezonlarda da bu havada kalırsa ve cevaplanmazsa seri genelindeki düşüncem olumsuz tarafa doğru geçer. Ama şu ana kadar baktığımda oldukça keyifli ve güzel bir iş olduğunu söyleyebilirim. İzlemenizi ve bakmanızı önereceğim işlerden biri olacak. Devam sezonu da duyuruldu. Gelelim Kimetsu no Yaiba Hashira Ark'ı. Kendisi uzun soluklu bir bölüm olacak çünkü insanların verdiği tepkilerden kaynaklı biraz düşündüklerimi aktarmak istiyorum sizlere. Sezon başlangıç videosunda ara sezonlardan biri olduğunu ve keyfi olarak izleyeceğim serilerden biri olduğunu söylemiştim ki beklediğim gibi oldu ve bitti. İnsanlar sezon tamamlandığında balon patladı, bakın biliyorduk gibi söylemlerde bulundu. Hatta animasyonu son bölümde basmasalar görürdüm sizi, daha beter olacaktı tarzı cümle veya cümlecikler söylediler. Bunun sebebi bir cacık bilmemelerinden kaynaklı. Ara sezon nedir, eğitim arkı nedir bilmeden sezonda aksiyon yok ya, tamam bu çöp biliyordum mevzusuna getiriyorlar. Tamamen toplumun düşüncesine göre söyledikleri şeyler ki çoğunun kendi düşüncesi olmuyor bu. Popüler cevap ne? Popüler söylem ne? Ben de onu söyleyeyim diyorlar. Beni dinleyenler zaten biliyor. Sezon başında dedim. Bu ara sezon olan bir iş. Temposu belli. Beklentilerini de böyle tutmalılar diye söylemim var. En azından kendi beklentimin bu olduğunu söyledim ki sadece bu seriye özgü bir şey de değil bu. Çoğu uzun soluklu seride eğitim arkı gibi ara sezonlar olur ki olmalı da. Karakterlerin gelişimini görmemiz, hikayede eksik kalan şeylerin oturması gibi çoğaltabileceğimiz çoğu şey burada açığa çıkar. Az önce Kaiju'da dediğim gibi cevaplanmayan soruları çok rahat bir şekilde burada bize cevaplayabildikleri kadar cevaplarlar. En azından insanların kafasında çok fazla soru işareti kalmadan sezon devam eder. Aksiyon yoktu, hikayede akış tırttı gibi <laughs> söylemler hem komik hem de kolaycılık oluyor bana göre. Gelelim sen bunları diyorsun ama çok beğendin değil mi? Kesin bundan dolayı böyle söylüyorsun diyenlere. Ölüp bitmedim seri ama beklentim buydu ve beklentimi karşıladı. Tek bir beklentim vardı, o da Zenitsu'nun olayı vardı.
İzleyenler anladı. Ben orada daha vurucu, daha farklı bir anlatım olmasını beklerdim. Bu benim kişisel beklentimdi tabii ki. Olsa fena olmazdı tabii ki. Onun dışında olayları bildiğimden tamam dedim ve devam ettim. Bu arada bu tarz yorumları geçen sezonda da söylüyorlardı. Ne rezil sezon, yok böyle bir iş, balon gibi söylemlere aldanmayın. Seriyi beğendiyseniz izlemeye devam edin. Olayın bütününe bakın. Macera size keyif verdi mi? Verdi. O zaman devam diyoruz. Abartıldığı kadar iyi bir seri olmadığını ben de biliyorum ama kötü bir seri kesinlikle değil. Bu hem Jujutsu Kaisen hem de Chainsaw Man için geçerli olan bir durum. Hatta buna Kahramanlık Akademisi serisinde ekleyebiliriz. Neyse, konuyu daha uzatmanın manası yok. Devam sezonuyla alakalı bilgi vereyim. Film olarak gelecekmiş. Yanlış hatırlamıyorsam 3 part olarak şeklinde tamamlanacak. Bir sonraki serimiz Wind Breaker. Seri takibimde olacak dediğim işlerden biriydi ve sezonun ilerleyen aşamalarında akıbeti bende belli olur demiştim ve belli oldu. Bu dinletiyi çekmek için yaklaşık bir hafta 10 gün kadar bir süredir bekliyorum ki bunun kalan 4 bölümünü izleyeyim. Gel gör ki bir bölümden fazla izleyemedim. Toplamda 10. bölüm ile kendisine veda etmiş bulunuyorum. Elim izlemeye gitmiyor. Bende merak unsuru uyandırmayan bir içerik oldu. Dövüşleri iyi güzel akıyor eyvallah ama o kadar, başka pek bir mevzusu yok bana göre. Karakterler bakımından biraz derinlik katılmış veya katılmaya çalışılmış olsa da karakterler de beni kendine bağlayamadı. Hikayesi de sezonun videosunda dediğim gibi elemanımız zirve hedefliyor ve baktığında bunu tek başına yapamayacağını anlıyor. Etrafıyla ilişkisi gelişiyor vesaire vesaire şeklinde bir akışı olacak gibi. İlerisinde neye bağlarlar, nasıl bir akış olur bilemiyorum ama ben devam etmeyeceğim. Seriyi çok fazla Tokyo Revengers serisine benzetiyorlar ki bazı karakterler baktığımda cidden tip olarak çok benziyor. Yapısal ve hikayesel olarak ne kadar benzer bilemiyorum çünkü seriyi okumadım. Türkçe olarak tamamlanmaya yakın olduğunda başlayacağım işlerden biri kendisi. Wind Breaker seven veya takip eden varsa olumlu olumsuz düşüncelerini paylaşırlarsa sevinirim. Devam sezonda duyuruldu bilginize. Bir diğer serimiz Kaii to Otome to Kamikakushi. Seriye başladığımda içimde çok güzel duygular oluşmuştu. Bu sezonun gizli cevherlerinden biri olabileceğini düşünüyordum ki bir kısma kadar da öyle gitti. Finale geldiğimde yarım olarak bitmiş bir seri oldu bana göre. Mangası hala devam eden bir seri. Anime genelinde havada kalan olaylar biraz fazlaydı. Bu kötü olduğunu belirtmese de bana göre miktarı düzgün ayarlanmalı. Seride beğendiğim şeyler olsa da beğenmediğim şeyler de oldu. Karakterlere baktığımda 3-4 karakter dışında çok manalı karakterler yoktu. Çok fazla manasız yan karakter vardı. İn mi cin mi neydi belirsiz kişiler desek yanılmam. Seri genelinde ecchi veya fan servis diyebileceğiniz mevzular vardı ki bu genelde havayı bozmak için kullanılıyor. Arada anlamsız bir geçiş için kullanıldığı da oldu ki bu <laughs> neredeyse her bölüm olan bir şeydi. Güzel başlayıp ortalarda yokuş aşağı gitmiş bir seri oldu benim için. Son bölümde tatlı, şaşırtan ve merak uyandıran şeyler olsa da finali tatmin etmedi. Genele baktığımda hikayede sevdiğim şeyler olsa dahi net önerir miyim dersen kararsız kaldığım bir iş. Tekrar izler miyim diye <laughs> sorarsanız da yüksek ihtimal izlemeyeceğim bir iş olacak. Beni olumsuz anlamda şaşırtan bir iş oldu. Daha iyisi olabilecek bir iş idi kendisi. Bir diğer işimiz Jiisan Baasan Wakagyaru. Bölümler seriden uzaklaştıracak rutine binip sıradan olacakken 4. bölüme geldiğimde çok sağlam bir final geldi ve ben de merak duygumu bir tık daha arttırdı ve sonraki bölümleri izlemeye, beklemeye başladım. Arada ufak tefek rutine binen işlerle devam eden bölümlerle giderken bu bölüm finaliyle kendini tekrar sevdirdi. İlerleyen bölümlerde de bu merak unsuru ve hikayenin gidişatı hemen hemen aynıydı ama dramatik taraflarında olayın vitesi çok arttırdığını söyleyebilirim. Iyashikei klasmanına girebilecek eserlerden biri oldu benim için. Bir daha izler miyim dersek yakın zamanda hayır ama finali ve anlattığı hikaye cidden duygulandıran bir yapıdaydı. Hikayesi fantastik bir olay olsa bile ana karakterler arasındaki ilişki cidden insana vay be dedirten, imrendiren bir yapıdaydı. Genele baktığımda beğendiğim, sevdiğim bir iş olduğunu söyleyebilirim. Animesi kendine göre bir final vermiş olsa da benim için tatmin edici ve duygulu bir final oldu. Mangası hala devam ediyor ve seri sevenler en baştan başlayarak okuyabilir çünkü atlanan kısımlar varmış. Animesinde de devamı gelmeyeceğinden dolayı kendilerince bir final yapmışlar ve bence güzel de olmuş. Geçen sezondan devam ettiğim biten seriler. İlk sırada Dungeon Meshi var. Ya yersin ya yenilirsin. Hiyerarşi yok. Yemek yaşayanlar için bir ayrıcalıktır. Dungeon Meshi bu sözlerle sezonu tamamladı ve devam edecek şeklinde bitti. Bu seri hakkında diyecek çok söz var. Kendisi ayrı bir videonun söz konusu olabilecek bir iş. Kış mevsimi değerlendirmesinde kendisine güzel bir yer ayırmıştım. Merak edenler oraya yönelebilirler. O zaman dediğim gibi yılın animesi olabilecek işlerden biri bana göre. Hala izlemediyseniz koşarak izlemenizi öneririm. Tsukumichi. Her zamanki gibi serinin kısa ismiyle bahsettim. Kendisinin ismi biraz uzun bileceğiniz üzere. Bunda da kış mevsiminde söylediğimden ekstra değişen bir durum olmadı. Temposu aynı şekilde. Heyecan yaratan çok olay olmasa da arka planda hikaye fena ilerlemiyor. Takibe devam dediğim işlerden biri olarak kalacak. Yeni sezonda duyuruldu. Çıktığında izlemeye devam ederim diye düşünüyorum. Seriye bakın, ilginizi çekiyorsa listenize ekleyebilirsiniz. Hala devamı olan sezonlar veya devam eden sezonlar olarak adlandırabileceğimiz bölümdeyiz. Slime olarak reenkarne olduğumun 3. sezonu. Seri yavaş başladı ve geçen sezon olduğu gibi bu sezonda tempo düşüklüğü var. Her ne kadar son bölümlerde bazı olaylar olsa da ilgi çekiciliğini kaybetmeye başladı diyebilirim. Animesinde de karakterleri tam aktaramadığına dair çok fazla yorumlar ve örnekler gördüm. Örnek vereceğim karakter Diablo karakteri olacak. Bakalım nasıl tamamlanacak, benim için merak unsuru. Seriye olan ilgimin böyle zamanla azalması beni biraz üzüyor. Sevdiğim, merakla takip ettiğim bir işken böyle bir düşüş içinde olması beni mutlu etmiyor. Kahramanlık Akademi'nin 7. sezonu. Bir bölüm izledim ve direkt olarak dedim ki Doğuş bunu biriktir öyle izle. Devam ettiğim shonen serileri eğer 8-12 bölümlük arasında değilse biriktirmek gibi bir zevkim var. Bu şekilde daha akıcı, daha keyifli bir deneyim elde ediyorum. O yüzden biriktirmeye devam diyorum. Mangası da yakında final verdi, verecek. Bakalım kaç sezonda tamamlanıp neye bağlanacak. Hepsi benim için birer merak unsuru. Bunu yapmadığım shonen seriler var tabii ki. Ya tek başıma izlemediğim bir seridir veya merak unsuru fazladır. Slime'ı da yalnız izlemediğimden biriktirmeden izlediğim bir seri olduğunu da belirtmek istiyorum. Buradan başka bir seri. Karasuwa Arju wo Erabanai. Biriktirip Başladığım bu seri niyeyse birden yarım kaldı. Bu eserin kötülüğünden değil, niyeyse başta ilgimi çeken bu seriye elim gitmiyor. İleride izler miyim dersek yüksek ihtimal izlerim ama şu anlık askıda duran bir iş. Bakalım ne zaman izlerim. Eğer izlersem, tamamlarsam yorumlarımı bir videoda sizlere aktarırım. The Fable. Bunu bol bol önerdim ki Reels videosu çektim geçen ay. Orada girişte tetikçilikten normal yaşama geçiş tarzı bir cümlem vardı. Sakamoto Days'i düşündürtmüş insanlara. Sadece bu düşünce kısmı benzer olan bir seri. Ben keyifle izlemeye devam ediyorum, edeceğim de. Aksiyon son bölümlerde bir tık arttı ki tansiyonu yüksek bölümler olunca sürenin nasıl geçtiğini anlamıyorsunuz. Komedisi fena değil. İlk bölüm genelinde komediye bakarsanız zayıf kalıyor tabii ki ama olay komediden ziyade tetikçilik üzerinden karakteri tanıma odaklı gidiyor ve ben orasını da beğendim, ayrı mevzu. Serinin komedisi durumlardan oluşuyor. Seri genelinde pislik elemanlara da <laughs> güzel seviyorum bu arada. Bu da ayrı bir mevzu. Adamlar kötü karakterleri güzel betimlemişler. Buradan da takdir edilesi bir iş. Millet genel olarak animasyonundan dolayı olumsuz puan vermiş ama buna aldanmamanızı öneririm. 25 bölümde final verecek bir iş. Mangası tamamlanmış ve şu anda 14-15. bölüm civarlarında olmamız lazım. Ona bakabilirsiniz internetten. Birkaç bölüm izleyip kararınızı kendiniz verin diyerek noktalayabiliriz. Serilerle alakalı düşüncelerim bu şekildeydi. Sizler seriler hakkında neler düşünüyorsunuz? Seriler sizler için nasıl bitti tarzındaki yorumlarınızı yorumlar kısmında yaparsanız sevinirim. Dinletimiz bu şekildeydi. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma da abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dilerim.